TRT Spor. Alanyaspor ve Galatasaray depremzedeler için sahaya çıkacak. Galatasaray ile Corendon Alanyaspor depremden zarar görenlerin yararına Antalya'da hazırlık maçı oynayacak. Sarı Kırmızılılardan yapılan açıklamada, Galatasaray ve Corendon Alanyaspor 26 Şubat Pazar günü saat 18.00'de hazırlık maçında bir araya gelecek. Kırbıyık Holding Stadyumunda oynanacak olan karşılaşmadan elde edilecek bilet, yayın ve reklam gelirlerinin tamamı depremzede vatandaşlarımıza bağışlanacaktır, denildi. Alanyaspor Kulübü'nden yapılan açıklamada ise, Corendon Alanyaspor, Galatasaray ile 26 Şubat Pazar günü saat 18.00'de Kırbıyık Holding Stadyumunda karşılaşacak. Karşılaşmanın tüm geliri, asrın felaketi olarak nitelenen Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen depremzede vatandaşların yararına AFAD'a bağışlanacak, ifadesine yer verildi. Sporx. Albert Riera. Fatih Terim beni aradı ve Slovenya takımlarından Olimpija Ljubljana'nın teknik direktörlüğünü yapan Albert Riera, İspanyol basınına açıklamalarda bulundu. Fatih Terim'den ne öğrendiğiyle ilgili gelen bir soruya Riera, onunla futbolcuyken de çalıştım. Antrenörlük kursuna gittiğimde beni aradı ve gel buraya en iyilerle öğreneceksin dedi. Onunla ve kulüple çok iyi bir ilişkim var, ifadelerini kullandı. Fatih Terim'den övgüyle bahseden İspanyol çalıştırıcı, başka bir kuşaktan olan teknik adamlar, kendi tarzlarını empoze etmek istiyorlar. Çok fazla bilgiye sahipler ve bu yüzden de analistin rolü her şeyden daha önemlidir. Bir B planı, bir C planına sahip olmaya zorlanıyorsunuz. Tarzını iyice oturtmuş bir takım, 2010'un ve 2022'nin İspanyol takımı oldu. Belli ki Fatih Terim her şeyi kazanmış ve ona neyi değiştirmesi gerektiğini kim söyleyecek? 2 yıl önce Beşiktaş'ın bir gol gerisinde ikinci olduk. Tıpkı ben oyuncuyken 2011'de oynadığımız gibi oynuyorduk, dedi. Ülkemizde yaşanan deprem felaketi sonrası Selçuk İnan ve Gökhan Zan'ı aradığını söyleyen Riera, Selçuk İnan ve Gökhan Zan ile görüştüm. Haberlerde görünenden çok daha kötü olduğunu söylediler. Birçok alanı etkiledi, birçok insanın yardıma ihtiyacı var. Enkaz altında kalan insanlar için her saniye bir ömür olabilir, açıklamasını yaptı. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.